Bugün 22.05.2020 toplayacağımız bilgisayar için indirimden Vatan Bilgisayar'dan bir ekran kartı aldık. Şimdi bir kutusunu açalım. İçinden nasıl bir ekran kartı çıkacak bir bakalım. Maket bıçağımızı da gevşetelim. Güvenli şekilde güvenliğimizi alalım. Kesici kısmını sıkalım tekrar. Evet. Ekran kartımız profesyonel oyuncu serisi ekran kartlarından. Bu ekran kartını ben tasarım ve çizim işleri için aslında aldım. Oyun amaçlı da tabii ki aldık ama daha çok 3 boyutlu tasarım, animasyon yapabilme amacıyla aldık. 8 yıl önce almıştım en son bilgisayarımı. Artık bilgisayarımı yenilemenin çoktan vakti geldi. Artık bunun için böyle bir ekran kartı alma ihtiyacı doğdu. 8000 ila 9000 TL arasında internette fiyatı olan bu ekran kartı Vatan Bilgisayar'da indirime girmişti. 7499 TL idi. Ayrıca paraf kartı da 120 TL para puan veriyordu. Yani biz bu ekran kartını 7380 liraya aldık görünüyor. Oldukça kutu ağır görünüyor. En üst seviyenin 1.6 diyebiliriz. En üst seviye RTX 2080 Ti modeli. Bu ise RTX 2080 Super modeli ve aynı zamanda overclock, yani hız aşırtma versiyonu. OC Edition yazıyor. Tabii şu anda bayram öncesindeyiz ve sokağa çıkma yasağı var Türkiye genelinde 81 ilde. Bazı parçaları bunun için biraz geciktirdim siparişini. Bayramdan sonra kargoya versinler, kargolarda kalmasın, ezilmesin diye. Bayramdan sonra geri kalan parçalarımızın bir kısmının siparişini verdim. Bir kısmının da siparişleri verilmeye devam ediyor.